Kaç gündür video gelmiyor biliyorum. ManFace hesabım banlandı 7 gün boyunca. Onun için hiç video gelmiyor. Normalde video zaman zaman bayağı bir gelmesi gerek. Biliyorum çok az geliyor videolar. ManFace kanalına video gelmeye devam edecek. Ama şu an 7 gün banlıyım. Yani dediğim gibi ban yedim. Ban yemem de çok kötü. Ban yemek çok kötü, evet, video atamıyorum kaç gündür. Ama atacağım, söz. Sadece birazcık video gelmiyor. Video çok az geliyor biliyorum ben de. Videonun gelmemesinin sebebi ban yemem. Yani ilk videomu çektim, bıraktım. Sonra birden ban yedim 7 gün. Size de gösteririm ban yediğimi shorts videosu olarak. Bir gün shorts kanalı da açarız istiyorsanız. Ya yine düştüm. Evet, dediğim gibi. Evet, dediğim gibi size de göstereceğim shorts videosu olarak. Neden ban yediğimi de bilmiyorum. Öylesine de yemediğime eminim. Hiç küfür etmedim bir oyunda. Brookhaven'a bir kere girmişimdir. Ben öyle RP oyunlarına çok girmem. Arkadaşım bir kere benim için gir dedi. Ben de girdim. Birden birisi bana küfür edince ben ona hiçbir şey demeden birden ban yedim. Yani üzgünüm. Bilmiyordum ban yiyeceğimi de. Ban yiyeceğimi bilseydim böyle yapmazdım. Arkadaşımla da sonra birden küstük. Bir daha da Brookhaven'a girmedim. Brookhaven'dan nefret ettiğim bir oyun. Yani dediğim gibi. Duyduğunuz gibi hesabımdan ban yedim. Hesabımın ismini istiyorsanız verebilirim. Oyunum kasıyor birazcık. Ha. Duyduğunuz gibi bir açıklama yapmak istedim size.
Size sadece açıklama yapmak istedim ben. Teşekkürler beni dinlediğiniz için. Hesabım geri gelince söz bir sürü video atmaya başlayacağım. Şu hesabım ban yemeseydi 7 günlüğüne Roblox attı bütün o banımı da. Lütfen kaldırmasını isterim. Hile kullanmıyorum ben. Şöyle o gün Delta'da birisini gördüm. O da benim hesabıma bir kere ban bir günlüğüne. Ondan beri çok hilecilerin yanında gezmem. Onun için hiç uğraşmam öyle şeylerle. Ama yakında gelir böyle normal videolar. Ben size duyuru vermek istedim burada. Neden gelmediğimi öğrendiniz herhalde. Bunun için hiç gelmiyorum hesaba. Bunun için de çok üzgünüm. Ama söz veriyorum ki gelecek video. Ne bileyim yani. Ama size daha çok video gelmesi için hesapta hileci var şu an gördüğünüz gibi. Böyle bir duyuru yok normalde oyunda. Ne oluyor be? Birileri uçuyor. Ya! Evet, bir aksaklıklar oluştu. Bu hesapta devam edeceğim. Birazcık video bunu atacağım. Ama söz veriyorum ki ManFace kanalına gelecek. Gerçek hesabımın ismi EYA4646. Eklemek isteyenler varsa şuraya bir yere koyarım zaten. Hesabımın banlanmasını hiç istemezdim. Of ya. Hileci var. Abi bu ne ya? Abi hile açmayın ya şu oyunda. Ben rahatça oynayamıyorum hiç. Ha seni. Ya arkadaşlar. Evet, hadi bay bay. Kendi.